Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Gürol ve Tombiş'i çok fena trolleyeceğiz. Gece saat üç olduğunda bir anda korkunç halime dönüşeceğim. Haydi o zaman hep birlikte videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayalım.
Neredeydin Gökçe? Yemek hazırladı, oturup yesene şunu. Nom nom nom.
Hmm, evet benim de karnım çok acıkmıştı.
Nom.
Hmm.
Nom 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 nom.
Ah, yedim ben yemeğimi. Artık uyumam gerekiyor.
Aa, hani film izleyecektik?
Evet Gökçe amca.
Ee, film mi?
E, yeme hani e, film izleyecektik hep beraber akşam korku filmi.
Evet ya.
Ee, şey, ben bugünlük erken uyuyayım olur mu? Ee, en iyisi ben yatmaya gideyim, tamam mı?
İyi tamam bakalım o zaman. Hadi sen git yat Tombiş, sen gitti filmi aç, tamam mı? Ben geliyorum hemen.
Tamam da Gökçe amca ben filmi açıyorum.
Hadi bakalım gel Gökçe, ben de sana iyi geceler öpücüğü vereyim. Şöyle kapattım kapıyı.
Tamamdır. Hadi bakalım ben yatıyorum. Gece saat üç olmuş.
Oo.
Artık uyumam gerekiyor.
Evet saat gece üç olmuş. Hadi iyi geceler bakalım aşkım. Muah, görüşürüz.
İşte bu. Tamamdır. Artık çıktı arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi artık kötü halime dönüşebilirim. Hadi o zaman hep birlikte kötü halime dönüşelim. Tamamdır. Şimdi kötü sesime geçiş yapıyorum.
İşte bu da benim kötü sesim. Hadi artık onları trollemeye başlayalım. Şöyle gidelim bakalım ne yapıyorlar. Ama önce görünmez olmam gerekiyor. Hadi bakalım şöyle gidelim.
Ne yaptıklarını izlemem gerekiyor. Şöyle bakalım.
Tombiş. Ay çok korkunç bulmuş bu film ya.
Evet vallahi Gökçe amca çok korkunç.
Evet harbiden çok korkunç. Şuna baksana Tombiş. Tırsmaya başladım gerçekten şimdiden.
Evet ben de korkuyorum, ben de korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi şöyle Tombiş'e gözükerek Gürol'a gözükmeden kanlı halime dönüşeyim. Ve işte bu. Tamamdır. Şimdi sesime bakayım.
Tombiş, Tombiş.
Gökçe amca buraya bak, buraya bak.
Heh? Ne, ne oldu Tombiş ya? Niye bakayım film izliyordum, aklımı aldın.
Burada Gökçe ablayı gördüm, Gökçe ablayı gördüm.
Ne diyorsun Tombiş, ne Gökçe'yi görmesi ya?
Vallahi billahi burada.
Ya oğlum ne burada uyu, uyu, uyumuyor ama ya. Allah Allah. Ha? Aa.
Bakalım beni göremeyince neler yapacaklar. Hemen şöyle yanlarına gideyim.
Lan? Gökçe nerede Tombiş?
Bilmiyorum işte dedim ya sana. Karnı Gökçe ablayı gördüm, gözleri kıpkırmızıydı.
Gökçe. Gökçe şaka falan mı yapıyorsun? Neredesin Gökçe? Allah Allah, nerede ya bu?
Arkadaşlar şimdi şöyle bahçeye çıkıp onlara gözükmem gerekiyor. Hemen şöyle bahçeden çıkalım. İşte bu. Tamamdır bakalım. Şimdi korkunç halime dönüşeceğim.
Gökçe.
Ve korkunç sesim.
Ha, Gürol.
Aa! Aa! Tombiş kapat kapat camı kapat camı kapat Tombiş, bu ne?
<laughs> Nasıl da korktular. Hadi bakalım şöyle bahçeye de gitmeleri gerekiyor şimdi.
Tombiş, Tombiş, Tombiş.
Bakalım beni orada göremeyince ne yapacaklar.
Bahçedeydi, bahçedeydi, gel. Gökçe şaka mı yapıyorsun sen bize? Gökçe şaka yapıyorsun değil mi Gökçe? Tombiş ya neydi o?
Ben sana dedim, gördün mü?
Oğlum ne oluyor ya? Gözleri kıpkırmızıydı Gökçe'nin ve kanlıydı.
Hey, eğer sesimi duyuyorsanız bu gece işiniz bitecek.
Aa, Tombiş duydun mu? Çok korkunç bir ses.
Gökçe amca buralardan geliyor ama göremiyorum.
Hemen şöyle içeride onlara tekrardan gözükmem gerekiyor.
Neredesin?
Şöyle hemen tekrardan korkunç halime gözükeyim.
Tomuş içeri gideceğim ben. İçeri gideceğim. İçeri gideceğim. İçeri gideceğim. Aa, burada.
Gürol.
Burada. Burada. Tomuş burada. Tomuş dur. Fotoğrafı çekeceğim onu. Tomuş. Gitti. Kayboldu. Kayboldu.
Fotoğrafımı çekmeye çalışmayın. Duydunuz mu? Yoksa sizi mahvederim.
Noy amca fotoğrafını çekme.
<laughs>
Noy amca fotoğrafını çekme. Muhabbet çekmiş.
Evet duydum oğlum. O bunu Gökçe'ye göstermem lazım. Dur çekeceğim şöyle, alalım elimize kamerayı. Tombiş o neydi öyle? Tamam kamerayı aldım Tombiş. Bir daha gözükürse fotoğrafını çekeceğim, tamam mı?
Ya çekme Noy amca, bak başımıza bir şey gelecek.
O ne oldu Gökçe bir anda? Demin gitti uyumaya, bir anda böyle bir şey dönüştü.
Şimdi kapıları açıp kapatayım da benden daha fazla korksunlar. Huu.
Tombiş kapıya bak, kendinden kapı açılıp kapanıyor kapı.
Ay korkunç ses geliyor tekrardan.
Evet Tombiş. Dışarıda birisi mi var? Ah!
Dışarıda yok ama tam yanında birisi var.
Ah, burada. Fotoğrafı çekeceğim. Fotoğrafını çekeceğim.
Ha?
Fotoğrafını çektim. Çektim. Fotoğrafı çektim. Tombiş fotoğrafı çektim. Bir tane daha çekeceğim. Ah kayboldu. Lan. Nereye gitti Tombiş? Buradaydı daha demin.
Demek sen benim fotoğrafımı çektin. Artık lanetlendin Gürol. Artık sen de lanetlisin.
Aa!
Deme benim yanıma senin laneti Noy amca demiyorum ha.
Ya Tombiş saçmalama, gel buraya, ben korkuyorum tek başıma. Tombiş ne yapıyorsun?
Git benimle senin yüzünden bak fotoğrafını çekmediğimizden Allah'ını dedim, gördün mü?
Ya lütfen bize zarar verme kötü Gökçe. Sen nesin böyle? Gökçe misin, kimsin sen be?
Ben karşında görmüş olduğun kişiyim ve işte buradayım.
Ha! Burada.
Hala fotoğrafımı çekmeye çalışıyorsun. Bu büyük bir cesaret. Buraya gel.
Aa, Tombiş, Tombiş kaç!
Buraya gel dedim sana. Buraya gel.
Tombiş kaç! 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 Tombiş çabuk kaç.
Arkadaşlar şunlara bakın. Nasıl da korktular benden. Artık görünmez oldum.
Gel.
Bakalım ne yapacaklar.
Bu eve girelim Tombiş, gel.
Ha? Bu eve girdiler. Aa, demek bu eve girdiniz. Şimdi şöyle buranın terasından artık görünür hale geleyim hemen arkadaşlar şöyle. Tamam bakalım. Ha, işte şimdi sesimi tekrardan düzeltiyorum.
Tombiş üstten ses geliyor gene.
Buraya gelin.
Tombiş.
Benden kaçabileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Tombiş geldi. Tombiş!
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüh, kaçtım ben. Kaç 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 kaç.
Tombiş beni bırakma. Tombiş beni bırakma.
Bana tükürdü demek senin maviş çocuğun.
Hayır!
Buraya gel.
Git buradan, git buradan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Balkondan atlıyorum. Oh, ayağımı kırdım.
Gürol, aa, balkondan atladı. Manyağa bak, korkudan balkondan aşağı atladı.
Ayağımı kırdım. Aa.
İyi misin Noy amca.
Ya Tombiş ne balkona alalım. Oğlum sen niye beni bırakıp gidiyorsun ya?
Hey, buraya bakın, hemen üst katınızdayım.
Tombiş bir tane daha fotoğrafı çekeceğim uçarken. Çektim. Sen ne istiyorsun bizden be? Kimsin sen? Gökçe nerede?
Ben Gökçe'nin lanetiyim ve sizin yanınıza geldim. Sizin işinizi bitirmeye. Ha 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 ha.
Lanetli Gökçe. Aa, Tombiş gördüm bir anda gene kayboldu.
Oğlum bu ne ya? Kaybolup da gelen geliyor.
<laughs> Şunların korkusuna da bakın arkadaşlar.
Evet Tombiş gel gel. Gel.
Şimdi onları daha fazla korkutacağım.
Gel.
Ha, evin içine giriyorlar. Bakalım neler yapacaklar. Hadi izleyelim. Şöyle girelim bakalım neler yapıyorlar.
Gel.
Hı?
Gel Tombiş gel. Gel. Al şu bisikleti. Gel Tombiş biz burada en iyisi gidelim. Çabuk çabuk gel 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 gel.
Hadi gidelim Göğe amca çabuk gel bakalım köye gidelim köye.
Aa, bisikletleriyle kaçmayı deniyorlar. Hemen şunların korkunç halime dönüşüp bir anda karşılarına çıkmam gerekiyor. Şöyle sesimi düzelteyim.
İşte bu tamamdır. Hey, nereye gidiyorsunuz?
Ha? Bir yere gitmiyoruz.
Ben gidiyorum Göğe amca kendine iyi bak görüşürüz. Allah şöyle çaktırmadan.
Heh. Ben, ben bir şey yapmıyorum. Şöyle fotoğrafı çekeyim yine. Ah, lan gene kayboldu bu.
Fotoğrafımı çekemezsiniz. Bakalım yolda sizi nasıl lanetler bekleyecek. Ha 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 ha.
Aa, Tombiş bekle beni geliyorum. Kaçıyorum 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 Tombiş.
Arkadaşlar nereye gittiler bakalım? Tombiş'i göremiyorum. Ha, tamamdır. İşte buradalar. Hemen yolların önünde T N T patlatmam gerekiyor. Şurası gayet ideal. Ha, şöyle tamamdır bakalım. Hemen korkunç halime geri dönüşeyim. Sesimi de düzelt.
Aa, aa, Tombiş gene çıktı önümüze.
Nereye bakalım? Demek gitmeye çalışıyorsunuz. Bu o kadar kolay olmayacak. Önce engelleri aşmanız gerekiyor. Ha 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 ha.
Aa, Tombiş geri çık geri çık Tombiş T N T patlatıyor.
Ana! Göğe amca yol patladı ne yapacağız?
Tombiş orada duruyor gene ya. Yolumuz patladı. Nasıl gideceğiz biz buradan? Şuna bak ya. Of ya. <laughs> Ha, gene kayboldu. Gene kayboldu Tombiş. Çabuk gel Tombiş.
Arkadaşlar yollarını nasıl da patlattım.
Buraya yol yapalım.
Bakın görüyor musunuz? Aa, tekrardan yol yapmaya çalışıyorlar sanırım. Bakayım. Evet, Gürol topraktan yol yapmaya çalışıyor. Ama ben burayı da patlatmıştım.
Tombiş yardım etsene bana ya.
<laughs> Burayı görünce de şok olacaklar. Bir türlü şehirden çıkmalarına izin vermeyeceğim onların. <laughs>
Tombiş gel yardım et bana Tombiş gel. Tamam. Heh, şimdi buradan gidebiliriz Tombiş gel. Önümüze çıkmadan tekrardan gidelim köye gel. Buradan gidelim bu köy lanet abi vallahi bıktım ben. Burası da patlamış. Gel Tombiş kenardan gel. Şuradan şöyle gidelim.
Olamaz. Yandan geçti arkadaşlar. Hemen tekrardan karşılarına çıkmam gerekiyor. Şöyle gidelim bakalım. İşte bu tamamdır. Hemen dönüşeyim.
<laughs> Aa! Yine çıktı bu.
Nereye bakalım? Ha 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 ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru. Allah'ım sen bizi koru. Aaa! Göğe Amca!
Tombiş kaç oradan, diğer patlatıyor gene. Gene diğer patlatıyor. Gene yolumuzu patlattı. Gene bu Tombiş. Ne yapacağız biz?
Ha, bu yoldan asla gitmelerine izin vermeyeceğim. Aa, ama kenardan geçmeye çalışmazlar umarım. Aa, akılsızlar yol yapıyorlar. İsteseler kenardan geçerler. <laughs>
Tombiş gel gel. Yolu yapıyorum yine gel.
Bak bak Gürol'a bak, kenarda duruyor öyle yol yapıyor.
Şöyle.
Halbuki oradan da geçebilir. Gerçekten bu Gürol akılsız arkadaşlar ya. Aa, şimdi onların tekrardan karşısına çıkacağım.
Bin bin bin.
Şöyle hemen çıkalım bakalım.
Aa! Ya yine çıktı bu karşımıza, git. Ya şöyle fotoğrafımı çekeceğim. Git buradan, git buradan, git buradan artık git.
Buraya gelin.
Bırak bizi.
Artık sizin de patlama zamanınız geldi. Gelin buraya.
Ha, bu bir tanesini kırdım Tombiş. Bir tanesini kırdım. Kaçtım. Ağacın içindeyim Tombiş, ağacın içindeyim. Aa, yine yolu patlattı.
Noy amca neredesin? Neredesin? Çok korkunç bu. Noy amca! Noy amca!
Buraya gel. Gürol buraya saklandığını zannediyor. <laughs> Artık yok oluyorum. Eve geri dönebilirsiniz. <laughs>
Ha? E, Tombiş duydun mu? Eve geri dönebilirsiniz dedi.
Arkadaşlar hızlıca eve yol almam gerekiyor.
Noy amca! Duydum.
Hızlıca eve gideceğim ve sonra da hemen tekrardan Gökçe'ye dönüşeceğim. Bakalım bana neler anlatacaklar. Hadi bakalım hep birlikte eve doğru yol alalım. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim görmüş olduğunuz gibi artık eski halime dönüşebilirim.
Tombiş.
Tamamdır. Aa, geldiler galiba. Hemen uyumam gerekiyor. Şöyle uyuyalım bakalım. Hı, hmm, hmm.
Aa, Tombiş bak Gökçe orada. Gökçe. Gökçe.
Ah, ne oluyor Gürol ya, ne oldu?
Ha! Tombiş bak normal şu anda.
Evet normal.
Ya ne normali, siz neyden bahsediyorsunuz anlamıyorum.
Normal gibiyim bilmiyorum.
Gökçe demin sen uyuyordun ya, odaya gittin. Sonra bir anda korkunç haline dönüştün. Çok korkunçtu.
Nasıl ya? Böyle bir şey asla inanmam. Ben iki saattir burada uyuyorum.
Bak inanmazsın diye fotoğraflarını da çektik. Çık arkana göstereceğim şimdi sana. Bak. Bak bunlar sensin Gökçe.
Aa, bu da nasıl olur? Bu çok garip. Bu imkansız bir şey. Vay canına, gerçekten de garip bir durum. Anlamadım ne olduğunu. Tombiş sen ne yapıyorsun burada?
Bak.
Bismillah, bismillah. Gökçe abla senin için şeyden kaçmış. Ben söyleyeyim sana.
Aa, tövbe de Tombiş, korkarım. Aman sizinle uğraşamam.
Gökçe bak. Bak.
Ha?
Bak hatta yolu falan patlatıyordun. Biz kaçmaya çalışıyorduk senden. Beni kovalarken bak seni çektim.
Ne olduğunu anlamadım. Bunu sabah bir deli doktora danışalım. Sanırım korkunç şeyler oluyor. Oh, neyse iyi geceler.
Aa, uyudu.
Tekrardan uyuyacağım. Hmm.
Tombiş gel. Gel biz kaçalım buradan. Gel vallahi delirdi bu iyice. Gel gel kaç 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 kaç.
<laughs> Arkadaşlar ya nasıl da korktular. Bir de fotoğraflarımı çekmişler. Neyse, böyle trollerin gelmesinin devamını istiyorsanız haydi canım ailem yorumlara yazın. Yorumlarınızın hepsini okuyup like atıyorum. Ve hadi bakalım gitgide büyüyoruz. Ailemiz de kocaman bir yer alıyor. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimi de unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.